Merhaba, sizlere kafes toplama operasyonunda beş operatörün yapmış olduğu hat, yapmış olduğumuz hat dengeleme sonrasında kazançlarımızı anlatmaya çalışacağım. Bu operatörlerin adımlarını e, şurada görmüş olduğunuz gibi tanımladık. Buradan bir zaman etüdüne üzerinden bir hat dengelemeye gittik. Gördüğünüz gibi operatörler buraya geldi. Evet. Bir numara operatör, dört tane operatörümüz ve bir de depocumuz var. Şimdi burada süreçleri şöyle bir özetine baktığımızda ve bize ne kadarlık bir kazanç olduğunu getirdiğimizde şunu gözlemleyeceğiz. Şimdi işin toplam süresinin, yani şuradaki beş operatörün toplam süresinin yüz on dokuz saniye olduğunu görüyoruz. Ve bunun cycle time'ının da şurada gördüğünüz gibi kırk dört nokta on dokuz saniyede olduğunu görüyoruz. Şimdi biz bu hat üzerinde nasıl bir düzenleme yapabiliriz? Bunlara bakacağız. Şuralarda görmüş olduğunuz gibi üç tane operatörün şurada boşta geçen zamanları var. Bu boşta geçen zamanları aslında üç numaralı operatörün yapmış olduğu işten kaynaklandığını görüyoruz. Şimdi şu videomuzu izlersek bakın şu üç numaralı operatör, bakın diğer operatörler geldi, kafesi tuttu ama hala onu bekliyorlar. İşte buradaki bekleme kaybını biz bir iyileştirme olarak düşündüğümüzde bunu ne yapmamız lazım? Bu süreyi bizim ortadan kaldırmamız lazım. Yani bu beklemeyi benim aşağı indirmem lazım. Bu beklemeyi aşağı indirmem demek, yani gereksiz bir arkadaşım şeyini beklemesini kırmak için geliyorum. Şuradan Shift'le tuşuna basılıyken şuradaki hücremi seçiyorum ve burası belirledikten sonra getiriyorum. Şunu evet, buraya getir. Bu durumda bana şu işi düzeltmemle birlikte, yani o arkadaşın yürüme mesafesini kapattığımı ya da daha, daha etkin bir yerden yürümesini sağladığımda yüzde altı nokta dokuzluk bir zaman tasarrufu yapıyor. yüz on dokuz saniyeden yüz on bir saniyeye düşürdü toplam iş sürecini. E aynı zamanda benim şurada görmüş olduğunuz gibi bir, iki ve dört nolu operatörlerde bekleme zamanları var. Artık bu bekleme zamanları buna göre olmayacak. Dolayısıyla delete ile bu bekleme sürelerini de ortadan kaldırdığımda yüzde yirmi yedi nokta üçlük bir kazancımın olduğunu görüyorum ben toplam sürede. Yani yüz on dokuz saniyeden seksen yedi saniyeye düşmüş oluyor. Tabii ki şu anda görmüş olduğunuz gibi cycle time'da herhangi bir değişiklik yok. kırk dört saniyede burada duruyor. Dolayısıyla şimdi cycle time'ın şuradaki süresini de benim düşürmem gerekiyor. Çünkü artık, e, bu depocunun da bu kadar süre boşta beklemesine gerek kalmıyor. O zaman ne yapıyorum? Yine shift tuşuna basıp buradaki adamı tıkladığım anda şurası belirleniyor ve buradan aşağıya çekerek en uygun zamanı ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hem toplam iş zamanım değişti hem de buradaki cycle time'ım, yani döngü zamanımı da bu noktada değişti. Döngü zamanında yüzde yirmi ikilik bir kazancım varken toplam zamanda ise yüzde otuz beşlik bir kazancımın olduğunu TimerPro bize çok net bir şekilde gösterebiliyor.